Kamu Görevlileri Etik Kurulu'nun son derece önemli ve gerekli bir kamusal görev üstlendiği ortadadır. Halka hizmet ederken dürüstlükten, tarafsızlıktan, şeffaflıktan, nezaketten, saygıdan, amaçlar ve misyona bağlılıktan hiçbir koşulda vazgeçemeyiz. Belediye hizmetlerini yürütürken bir yerde yanlış bir yaptığımızda bu yanlışın bedelini bütün sokak, mahalle ve şehir ödemektedir. Bu yüzden Doktor Faruk Özlü'nün önderliğinde Düzce Belediyesi olarak belirlediğimiz 10 temel ilke üzerinden kamusal sorumluluğumuzu ve hizmetlerimizi hayata geçiriyoruz. Belediyeciliğin esasları: insan, bütçe, imar, altyapı, çevre, ulaşım, kültür, kalkınma, teknoloji ve kalite başlıkları altında 10 temel ilke olarak düzenledik. Projelerimizi hayata geçirirken bu en temel ilke doğrultusunda düşünüyor, planlıyor ve hareket ediyoruz.
Bir yönetim sisteminin başarıya ulaşabilmesi için yalnızca hukuki düzenlemeler değil, aynı zamanda etik kurallara bağlılık da çok önemli. Bu bağlamda etik ilkeler yalnızca bireysel sorumluluk üzerinde kurumsal bir kültürün oluşmasına ve bu kültürün sürdürülebilirliğine katkı sağlamaktadır.
Kamu hizmeti biz kamu görevlilerine verilmiş olan bir emanettir. Bizler bu emanetin bilincinde olarak kamu hizmetlerini etkin, verimli ve dürüst bir şekilde yürütmeli, görevlerimizi yerine getirirken mesleki etik ilke ve standartlara bağlı kalmalıyız.
Kamu Görevlileri Etik Kurulu olarak Anadolu'muzun bu güzel şehri Düzce'de sizlerle bir arada olmaktan dolayı duyduğumuz memnuniyeti özellikle ifade etmek isterim. Kıymetli konuklar, Kamu Görevlileri Etik Kurulu 2004 yılında 5176 sayılı kanunla kurulmuş olup, kurulumuz kamuda etiğe dayalı bir yönetim sisteminin oluşturulması amacıyla kamu görevlilerinin uymaları gereken etik davranış ilkelerini belirlemek, uygulamayı gözetmek ve kamuda etik kültürünü yerleştirmek üzere çalışmalar yapmak ve bu konuda yapılacak çalışmalara destek vermekle görevlendirilmiştir.
Sayın Valim, buradayız efendim.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederiz.